Fatma Şahin annemi tesadüf gördük. 90. Kaç yaşındaydın? 89-90 yaşında. Eşim de sağ dedi, 95 yaşında dedi. Abi bunların arası açılmış ya. <laughs> Bunların arası açılmış. Gideyim de arayı kapatayım bari. Ama ne şans ya. Bak bak. Su da var ya. Ayaklarının dibinden akıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Recep abi yaş kaç?
86. Yok 9'dan 28 ya işte evet.
1928.
9'dan geçti herhalde.
94.
İşte oralarda.
Aşk var mı?
28'lik var. He?
Aşk var mı?
Aşk mı?
Evet.
Aşık ne oluyor? Aşık mı? Aşık mı?
Aşık, aşık, aşk var mı?
Onun yöntemini bilemediğimden cevaplayamayacağım. Aşık.
Yöntemi ne? Fatma ablaya karşı aşkın var mı?
Ha, sevgiden bahsediyorum.
Evet.
Onu ben biliyorum, sana ben anlatamam.
Sende var mı?
Bugün bakayım 51'den beri hesapla 70 sene oluyor helal.
Abo 71 yıllık evlisiniz.
Ne bileyim.
Abo Fatma annemle Recep abi 71 yıllık evli değerli dostlarımız. Fatma anneye nasıl talip oldun?
Bunların arazileri çoğudu, mal sahibi olurum diye merak ettim. Bu da bir akıl.
Abi tamamen akıl adamı ya. Bir dakika, bunların servet çoktu.
Arazileri çok.
Arazileri çoktu.
Arazileri çok. Arazi olmayınca sen kurudu koydu, dudun dibinde akşama da otur.
E aldın mı bari arazileri üstüne?
Üzerine ne diye bölüştük bize bana ne düştüyse ona sahip oluyor.
O sen yengeden zengin bu.
Benim babam iki evliydi. 9 vereseydik biz. 9 veresiye ne düştü oldu.
Ne düştü?
3 haklık yer düştü bana. Hepsi bu.
Eyvallah. İyi mi? Memnun musun?
Ben her zaman razıyım.
Recep abi nasıl razı olmayacaksın ya? 30 dönüm yer almışsın.
Ama o da emeğiyle hak oluyor. Burada otururken olmuyor ki. Bak elle hep kesuk.
Olmuyor. Parmakların bazılarında böyle kesmişsin herhalde.
Marangozluk yaptım, motor kestim. Motorun testeresi.
Kaç tane parmak kestirdin?
İşte bunun hepsi meydanda işte. Bunun üçünü de kesmiş.
3 tane. Canın acımadı mı abi ya?
Üç tane. Acı sen nereye bağıracaksın? Zaten uyuşuyor kesince adak.
Öyle mi? E peki şey ameliyat falan yoktu eskiden tabii değil mi?
Uyuşukluğu mu? Yok, hiçbir şey yoktu.
Eyvallah. Genç yaşındaydın.
Evde iki tane çocuğum yandı. Onlara sevdiğine elime motora kaptırmışım. Marangoz motoru.
Ha, kafan dalgındı.
Dalgınlığa geldim.
Dalgınlığa geldin. Olsun be.
Bu kadar olacak.
Eyvallah. Allah beterinden saklasın.
Amin cümlemizi bu sohbetten ayırması.
Recep abi, uzun yaşamanın sırrı ne?
Hı. Huzurlu yaşamak.
Huzurlu yaşamak. Böyle güneşi göreceksin diyorsun.
Huzur yoksa, hayır huzurun yoksa,
Ayağını da suya koyacaksın diyorsun. Su akıyor ya. Abi şu keyfe bak ya.
huzur yoksa her gün karanlık senin günün. Huzurun yoksa
En son ne zaman seni seviyorum aşkım dedin?
ben onu kullanmadım.
Ne dedin?
Kullanmadım onu.
Hiç.
Ya ne diye şımardın öyle deyip de.
Vay. Ne diye şımardayım öyle diyerek dedi. Sen?
Eskiden öyle bir şeyler yoktu. Allah ne dediyse gelirdi büyüklerden Allah yazmış.
Ama şimdi sana söyle seni seviyorum aşkım dese güzel olmaz mı?
Canım olay ama biz öyle yoktu eskiden. Öyleydi.
Ömrünüz uzun olsun. Güneşiniz bol olsun, suyunuz bol olsun, neşeniz bol olsun, ocakta meşeniz bol olsun, evinizde köşeniz bol olsun. Bütün gelenler gidenler size inşallah yolu doğru bulsun.
Allah niyetleri de kabul etsin.
Amin.
O da var.
Büyüklük bir şenliği versin.
Amin. İktuba
İptil vücut sağlığı sonra gönül olsun imanımızı Kur'an'ımızı izlesin kapı şenliği versin.
kabir şenliği versin diyorsun. Çok çok teşekkür ediyoruz değerli dostlarımız. Kargıdaki yolculuğumuza.
Hı?
Kargıdaki yolculuğumuza.
Ben anlayamadım şimdi. Buna bir şey anlayamadım şimdi.
Şimdi şöyle Recep abi, anonsu çektim, programımıza devam ediyoruz diyorum yani.
Hı. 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 Allah niyetleri kabul etsin.
Amin cümlemizin diyoruz değerli dostlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.